Yeri geliyor çok öfkeleniyorum, çok sinirleniyorum. Hatta kendime hakim olamayıp şiddete dahi başvurabiliyorum. Peki benim ne yapmam lazım? Öfke kontrolünün sağlanabilmesi adına öncelikle atmanız gereken ilk adım terapi desteği almaktır. Ancak ben bunu şu an için yapmıyorum veya yapamıyorum. Ben tek başıma bu konuyu aşmak için ne yapmalıyım diye soracak olursan şunları denemeni isterim. Öncelikle yakalama tekniği dediğimiz bir teknik var. Öfke patlaması yaşanmadan önce kısa bir süre dahi olsa, birkaç saniye dahi olsa öfke patlamasının yaşanacağını hissederiz, fark ederiz. İşte o anda durup o düşünceyi fark edeceğiz ve öfke patlamasının yaşandığını hissettikten sonra yakalama tekniği dediğimiz tekniği uyguladıktan sonra ortamı terk edeceğiz. Başka bir odaya geçeceğiz. Mümkünse sırt üstü uzanacağız ve nefes egzersizi uygulayacağız. Uyguladığımız nefes egzersizi eşliğinde aşamalı kas gevşetme egzersizini de uygularsak işte o zaman vücudumuz, beynimiz rahatlamış olacak. Birikmiş olan enerjinin dağılmasını sağlamış olacağız. Kendimize geldikten sonra, kendimizi daha iyi hissettikten sonra ne yapacağız? Tekrardan gerisin geriye olayı yaşadığımız ortama döndükten sonra daha çözüm odaklı bir bakış açısıyla olaya bakıp çözmek için ne yapabilirim sorusunu sorup daha çözüm odaklı hareket ederek sorunumuzu çözebiliriz. Böylelikle ne kendimize ne karşımızdakine zarar vermeden çözüme ulaşmış oluruz. Peki sen öfkelendiğinde hangi teknikleri uyguluyorsun? Nasıl çözüm yolu buluyorsun? Yorumlara bekliyorum.